Bana söyle. Bu yok mu? وَلَا تَرْكَنُوا زَلَمُوا اِلَى الَّذِينَ زَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Değil kafire, taraftar olana hafif meyledeni dahi Allah cehennemle tehdit ediyor diyor değil mi? Mektubatta bu ayet geçmiyor. Evet, Çin sorunu alayım.
Abi şimdi mesela hizmet içerisinde bulunduğunuz bir bölge var. Diyelim ki bu binadasınız.
Tamam.
Örnek, realitede örnek vererek.
Örnek ver, örnek beni ver.
Evet. Şimdi bakıyorsunuz ki mesela bir umumen Kur'an-ı Kerim iyi okunmuyor kardeşler tarafından. Böyle bir tespitiniz oluyor abi. Meşveretle dile getirmek istiyorsunuz böyle bir konu.
Ha, Kur'an okunmuyor cemaatte, ekseriyeti mutlakamızda diyorsun grubunda,
Evet. Bu iş yani okunmayı bırak okumayı bilinmiyor. Mesela okumak eksik. Mesela hani tecvid bir kısma kadar bilmiyor, bir kısmı tecvidi bilmiyor, bir kısmı Kur'an-ı Kerim harflerini bilmiyor bulunduğumuz grupta abi.
grupta.
Sen bunu meşveretli dile getiriyorsun. Diyorsun ki ya böyle bir sıkıntımız var. İlk önce böyle bir şevkle kabul ediliyor herkes tarafından. Sonra bu işi yürütemiyorsunuz. Bunun sıkıntısı nerede kaynaklanıyor? Sonra ikinci kez yine böyle bir tespit yaptığınızda cemaat içerisinde diyelim ki cevşen okunmuyor diyorsunuz bu sefer de. Diğer kardeşler diyor ki ya abi sen geçen sefer de dedin ki ya böyle bir eksik var. Yani konuşuyoruz konuşuyoruz yapamıyoruz. Olmuyor bu iş. Ya burada hani sıkıntı nereden kaynaklanıyor? Söyleyen kişiden mi kaynaklanıyor? Cemaatin böyle bir şeye meyli yok. Ya da bir dinamik eksikliğimiz mi var?
Anladım. Bak İrfan. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin hani cevabını tekrar ediyorum ama bu manada da cevap ver. Cevap oluyor. İyi olmak istiyorsanız iyilerle beraber olun. Baştan kaynaklanıyor. Ben mesela her fırsatta Kur'an okuyun diyor muyum? Ve okuyor muyum? Duyuyor musun sabahleyin? Bilmiyorum burada duyuluyor mu benim kattan? Kur'an okuyorsun diyor mu?
Az sonra koridordan biraz.
Oradan duyuluyor değil mi? Her gün istisnasız cüzümü okurum. Peki benim yaptığım bir şey derste yansımayacak mı? Söylemeyecek mi? Peki bunlar beni görmeyecek mi benim yanımda kalan? Bu iş baştan kaynak. Baştakiler okumayınca sirayet etmiyor. Yani ben kokum yoksa nasıl sirayet edecek? O zaman bunu söylüyorsun, grubunda olmuyorsa kendi çapında gayret et. Ama daha da gitmiyorsa, psikolojini bozuyorsa ve istediğin bir zemin değilse din değil. Nurculuk din değil ki. Yani nurculuk içinde grubundan bahsetmiyorum. Nurculuk bile din değil. Dava bile değil. İslamiyet davadır, nurculuk burhandır. Öyle diyor değil mi?
Yani daha
Dava içinde burhandır diyor Risale'nin. Ha, şimdi bakarsın o zaman nerede böyle meşrebine uygunsa, zaten öyle demiştim ben hatırlarsanız. Buraya gelmek zorunda değilsiniz ve hiçbir yere gitmek zorunda değil. Kim söylüyorsa bu cemaati terk ederseniz eyvah gittiniz.
Kendi şeyleri de enaniyetleridir. Çünkü 20. lemada öyle diyor. Ama bana gelsinler, benden ders alsınlar demek enaniyetin bir hilesidir. Nefsin ve enaniyetin hilesidir. Hile bu. Yani burada bizim cemaat en istikametli. Bizden ayrıldın. Bitti canım, bitti. Neye bitti lan? Dinin kaynağı mısın ha? Hiç utanmıyor musun? Din misin sen? Ben nurculuğun kaynağı mı? Gelme. Ben zaten bağırıyorum. Gelmeyin çünkü bana yüksünüz. Ha, baktın ki 5 tane yere git. Hamidiye'ye git. 5 defa. İlk ders tutmayabilir. Bak meşrebini. Bak bakalım. Çünkü sen bu bir cemaati seçerken kim bilerek seçti ki? Kolumuza girdiler okulda, iş yerinde. Abi çay içelim. Öyle değil mi? Gidiverdik. Gözü orada açtık, büyüdük. Kulağımıza dediler ki sağdan en iyi biziz. En iyi biziz, bizim gibi var mı? En iyi biziz, bizim gibi var mı? En iyi biziz, bizim gibi var mı? Diye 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 büyüdük. Vay be, en iyi biziz. Nerede biliyoruz ki? Girmedim ki ben içine. Hep tenkit ettim oraları. Onlar var ya, hizmeti anlamamış. Benim için diyorlar, hizmeti hiç anlamamış. Hiç. Hep hizmetçiler diyor. Hiç anlamamış. Ben anlamamışım. 17 yaşından beri parkın içindeyim. Ben hizmeti hiç anlamamışım. Evet. Ha, ama iyi. Hiç anlamadım. Peki sen diğerlerini böyle ite kalkar gidiyorsun. Nerede biliyorsun? Girdin mi içine? Kaldın? Yok. Onun için diyorum ki benden bak söylüyor. Git Hamidiye'ye 5 defa katıl derse. Sonra fitne yapmama. Sonra git şeye, Abdullah'ın abinin grubuna git. 5 defa da oraya katıl. Git Sungur abinin grubuna. 5 defa da ona katıl. Farklı farklı yerler. Tamam. Katıl yani. Neyse. Katıldın. Git yazıcı kardeşlere git. 5 defa katıl. Bak ondan sonra bak peşledim. Yani ortalama olarak yüzdelik %70-80 bana burası çok uyuyor. Ondan sonra tevhidi kıble et. Daha bırakma. İkide bir böyle yapma. Tevhidi kıble et. Yani tevhidi kıble etmesen bu sefer her gün bir dükkan değiştirmeyle, her gün bir okul değiştirmeyle okulu bitiremezsin. Tamam. Ondan sonra şey yap. Kardeşim biz bu dünyaya niye geldik? Başkasını memnun etmek için. Hasan abi desin diye yanında gözüküyorsun. Niye lan? Benim dinim mi var? Benim cennetim mi var? Ne var? Ha, baktın ki Kur'an dediğin getirdin. Öneri Kur'an okunmuyor veya evrat az okunuyor. Ha başlarla kaynaklanıyor. Ha o zaman çaktırmadan fitne yapma. Hop nerede okunuyor? Benim fıtratım nerede? Tak oraya kayarsın. Diyeceksin ki abi zordu. Ben yaptım. Ben hiçbir cemaata tabi olmayan Mecidiyeköy'de tanıdım. Her cemaata selam çakan bir abiydi. Grup. Her tarafa gider. Yani bir taassup olmayan hakikaten benim gibi bir şey yani. Benim gibi bir şeydi. Yani nurculuk deyip başka bir şey demiyor. Allah onlardan razı olsun. Bana emekleri geçmiş.
Ona söyle kardeş yapmasın. Şimdi bana çok emekleri geçti. Ama böyle bir taassupları yoktu. Belki kendi özel şeyleri vardı ama taassupları yoktu. Beni Ankara'ya götürüyorlardı. Kurtullah abinin yanında Yonca'da kaldık, Emek'te kaldık, tamam mı şurada. Ondan sonra Yeğin abileri götürüyorlardı, Rüştü abiyi götürüyor. Her yere talebeydik ya. Ona bir baktım, Allah Allah, hemen biz bak ne kadar şey, Yeğin abilere kaydık. Ustadımızın varisidir falan, kutsiyet, doğru. Fakat baktım orada hep düz okunuyor. Lugat bile verilmiyor. Baktım fıtratıma pek uygun değil benim. Daha 17, 18, 19, 20, 22 sürüz, tamam mı? Sonra böyle biraz Kurdoğlu'ya takıldık böyle. Kurdoğlu abi hakikaten çok güzel ders yapıyor. Çok güzel misaller veriyor Kurdoğlu abi. Tevhid, acayip tevhid dersleri yapar böyle. Çok güzel dersler yapar. Fakat genel değil cemaatinin içinde. Cemaatta de izahlı ders yapmaya karşılar. Düz okuyorlar. Ama yayın Kurdoğlu abiye bir şey diyemiyor. Son abi olduğu için en yaşlı. Ama onun dersi, Ali Rıza abinin dersi, şunu bunun da. Çok güzel dersi ama genel değil. Pek şey yapmadım. Sonra Rüştü abiyle bu arada da dirsek temasımız var böyle. Rüştü abi baktı, felsefe, filosof yani. Meslek ve meşrep acayip. Kelimenin üzerine şey, kelime var ya kelime, bu araştırma bizim gibi mesela. Bak sana şimdi ne verdik?
İman-ı bil gayb.
İmani bil gayb, imani bir şuttan için üstünü onu araştıracak. Arkadaşlara şey verdim, yalan ve kisp. Kisp mesela, ona çalışacak. Rüştü abi baktım, acayip ya. Yani mevzu araştırmayı bitirmiş, paragraf açılımlarını bitirmiş, cümle açılımları değil, kelimeye çalışıyor. Böyle bir baktım etrafındakiler de dev ya. Adam bir dalı veriyor. Dima, kalp, eylem. Üçünü birden işliyorlar dersi. Mesela kisle yalan arasındaki fark diyor şimdi. Yalan diyor eylemsel fiil ve sözdedir. Kisb ise kalbi bir sıfat. O adam diyor. Aklı nedir falan diye. Acayip bir şey ya. Böyle bir adamlar falan. Ulan tam böyle fıtratım. Hop kayıverdim. Bakın ben niçin anlatıyorum? Bir şeyi onlar soru şey yapmak için değil. Ha benim fıtratıma. Ben de değiştirdim. Din mi oldu? O Rüştü abiye muhalefet ederdim. Gülerdi, derdi ki İmam Ebu Yusuf da İmam Hasan'a muhalefet etti derdi. Tamam mı? Ve düşünürdü böyle. Aynı böyle yapardı. Nasıl yapardı? Ha. Şöyle yapardı. Kalem kağıt oradan gelmiş. Not alırdı. Cevap veriyorsa veriyordu. Kesinlikle eğer hak ve tam hakim değilse o konuya not alırdı. Sana araştırma yaptıktan sonra cevap vereceğim.
Böyle cevap pat diye çaktırmak yok. Yani biz var ya tevil ederiz, eviririz, çeviririz falan. Öyle değil. Yani şey ben yüceltmiyorum adamları. Bak Kurtoğlu abi acayip tevil. Yani onun tevhidi acayip. Mesela. Ha ne yaptım? Ben değiştirdim. Kaydım. Niye kaydım? Fıtratıma uygun. Ve sonra bir baktım. Rüştü abiyle 16 sene az mı? 16 sene devam ettik. Bir baktım Rüştü abi de şey yok biraz. Enfusi böyle şey gayb melekut. Yani dima kalp şey var ama bizde vel evvelu vel ahir ve zahir var. Yani gayb yani. Gayb merakı başta bize acayip melekut. Şeceri hilkat falan. Olmayınca böyle takdir yani otomatik olarak kader bizi kendi başımıza bir şey yaptı böyle. Yani ne olmuş yani şimdi arkadaşlar alakadar olanlar gelip dinliyor. Gelmek zorunda değilsiniz diye faykırıyorum devamlı. Gelmeyin kardeş. Gelip de bana yüksün. Ne yapacaksın ya? Bir kere çay vereceğim sana. Yük. Bir kere tuvalete gideceksin. Su harcayacaksın bana yük. Yani bana ne katkı sağlayacaksın ki? Onun için başka cemaatlerin olması benim için veli nimettir. Çünkü gelecekleri oraya havale ediyorum. Gidin orada, orası yakın kardeş. Topkapı'dan buraya niye geliyorsun? Hamide var orada. Gidin oraya diyorum. Niye? Şimdi gelip de ben bir araştırmacıyım ya. Ben araştıracağım. Sen de gelirsen 15 dakika sana, 10 dakika sana benim zamanım kalmaz. Ha ben tespit edeceğim, size anlatacağım. Siz de anlatırsınız gibi. Ha demek ki niçin anlattım? Baktın ki meşverete getirdiğin hak olan, doğru olan bir şey olmuyor. Olan yer var ama orada müziklik yapsan, diretip baktın ki olmuyor, fitne çıkarsan onun affedilmez. Ya burada olmuyor ya ne yapacağız falan, kulis yapsan abi var ya demiştik bak şu yapıyor. Yok kardeş, fefirül meçhul. Hecren cemila ayet-i kerime. Güzel bir şekilde ayırır kardeş. Din değil kardeş. Kim size söylüyorsa nurculuk dindir haşa veya nurculuk, Süleymancılık dindir. Nakşi'ye girdin girdin kardeşim. Tövbe aldın aldın almadın bitti. Hikaye. Geç onu. Süleymancı kardeşim Evrad-ı Kutsi okumadınız. Bittini canım bizden şey yapmadın eli böyle yapmadın. Hikaye. Hikaye ya. Din değil ki. Nurculuk Risale okumadınız bittiniz canım imanınızdan. Hayır. Hayır. Din değil kardeşim. Din İslam'dır. İslam'dır. İçinde Nurculuk, tarikatçılık, Süleymancılık, Nurcuların ve tarikatçıların Süleymancının detayına girmiyorum. Dava içinde burhandır bunlar. Şimdi sen vasıtayı netice dini de payanda yaparsan ne oldu? Ters olmadım. Meşrebin hedef, meslek, vasıta. Benim grubum esas, nurculuk onun kuvvetli payandası.
Biziz arkadaşlar İslam adına. O vafe subhanallah, günaydın ya efendim. Hiç bilmiyordum ya din adına sendin. Ve nasıl der insan ya? İnsan Allah'tan korkar ya. Asr-ı Saadet'te de vardı. Hukukçular ayrıdır, ashab-ı sufa ayrıdır, ensarcılar ayrıdır, muhacirler ayrıdır, hadisin muhafazası ayrıdır, esasat muhafaza ayrıdır, hafızlar ayrıdır. 70 tane hafız şehit oldu. Öyle değil mi? Allah Resulü ashab-ı sufayı da ayırdı. İlim, hafız, kıraat, talim vesaire meşgul olanlar grubu yapmıştı. Bu böyledir ya. Ben her tarafa el atamam ki, benim işim bu. Bak öyle yapamıyorum ben mesela. Evet, bu soruyu geçiyoruz. Yani biz inşallah faydam olmuştur, olur. Böyle bir yerde hizmet başlatacaksa yanında adamla hareket ederken kimle hareket ediyor orada hizmet başlar. Kardeşim hizmetle bir şey beklentisi varsa çıkma ona yola. Bak, hizmet vasıtasıyla bir beklentisi varsa ona yola çıkma. Dini din için sevenle, dini din için, dinini koruyan, kayıran kişiyle beraber.
Peki bunu önceden kestirmenin bir yöntemi
Var. Beraber olmadıkça ben pat diye sokakta gördüğün adamla hizmete başlatma. Seninle senelerce olacağız ki sen de bana diyeceksin ki abi ben Yozgat'tanım. Abi gel hizmet açalım. Tamam, sen kimsin? Kaç seneden beri tanışıyoruz İrfan? Bir şey. Ha, kanaatı kate geldim ki İrfan'la gider ondan sonra. Ama bilsem ki İrfan bu dini istepne nasıl kullanıyor. Onunla şey yapacak. Ama sonradan anladım yani. Sonra, ilk önce anlamadım. Hemen sessiz sadası çekip git. Sonra, ondan sonra seninle gelenler de soracak. Ya ben şey yapmadım orada, ben başka gayeler gördüm. Onun için ben ayrıldım. Ama fitne yapma yani. Fitne yapma. Fitne yapma. Doğruyu söyle ama birilerine karşı bu dersi kullanma. Mesela bazıları diyor ki bu dersi falancaya kullan. Hayır hayır. Ha birilerine vuruyorsa demek ki vuruyor, ne yapsın? Deniz dalgası geliyor. Kara var diye deniz vurmasın mı yani? Aa, denize diyor ki kara, sen bana ta vurmak için okyanustan beri geliyorsun. Ha, sana değil. Ben zaten yapım bu ya. Bunu anlatacağım. Şimdi bu konuştuğum birisine denk gelecek tabii. Vay be.
Bize de mi?
Bize diyor yani. Lan seni hedef alacak kadar ben basit miyim ya? Sen adam mısın yani? Bunu itiraz ediyorsun. Sen adam mısın? Şimdi diyecek her firma bizi Cumhuriyet zaten ben gelecekten kurgulamıyorum ki. Ben yok gaybtan haber almadım ki. CHP'nin yanındasınız canım. Bunun bilmeyen mi var? Ekmel din, ekmel.